Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu kaçıncı çektiğimi anlamıyorum, hatırlamıyorum. Koç boğulacak. Koçu kurtarma operasyonu.
Onun yüzünden hep duruyor video.
Koç kurtul ha. Şimdi bunları şöyle yemlerini dökelim. Şöyle yiyin. Oh, yiyin yiyin.
Katır kuturuyorlar.
Daha çok verirdim ama az önce götürdüler bir sürü. Hasta da etmek istemiyorum çok fazla verip. Böyle bir öpücük at da gidelim. Lan ne yapıyorsun? Elime pislettin. Çok yakışıklısın. Abimiz de burada da yok. Neyse size görüşürüz. Ben gidip diğer hayvanları da çekmem gerekiyor. Belki sonra yine gelirim yanınıza. Bay bay.
Bir tane kaşak var orada.
Şimdi burada bir kedicik var. Ne yapıyorsun? Güneşleniyor musun? Çok güzelsin diye. Sen kaçma. Gel buraya. Sevelim seni de şöyle. Oh. Neyse sen seni rahatsız etmeyelim biz. Arkadaşlar video bu arada birden bitebilir. Arada böyle oluyor buna. Şöyle bir bakalım. Yani çok güzel. Neyse birden bitmeden bit veda edelim. Hepinize görüşürüz.